Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Bendeniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın 9'u ve bu benim bugün attığım ikinci video. Takipçilerim sadece bunu biliyor. Dışarıdan gören, dışarıdan gelen, hani TikTok'ta diyorlar keşfetten gelen insanlar belki ilk defa duyuyorlar beni ve diyorlar bu adam acaba kim? Ben de bazen videolara öyle yaklaşıyorum. Biz kimiz arkadaşlar? Biz dolar, altın, gümüş, euro yorumları yapan, yatırım tavsiyesi olmadan öngörülerini ifade eden, doğru samimi bir şekilde fikir beyan eden ve <clears throat> gelebilecek yerleri, fiyatların gelebileceği yerleri grafiklerle de ve gündemle de bir yer belirtmeye, bir gideceği yeri, limiti belirtmeye çalışan bir kanalız arkadaşlar. İlk defa ziyaret ediyorsanız abone olabilirsiniz buradan. Arkadaşlar ben bu videoyu, şurada gördüğünüz video benim kanala ait, saat 1 civarında bugün gündüz vakti çekip attım. Bunu da mutlaka bir izlemeniz lazım. Fiyatlar arkadaşlar tabi üst üste geliyor ve benzin ve motorine yine zam geldi. 7 günde 7 kere üst üste zam geldi. Videonun içinde buna değinmeyeceğim. Bu konudaki görüş ve düşüncelerimi bu bir önceki videodan, videonun üstüne de bırakırım sağ köşeye veya aşağıya bir yere. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da ilginç yaklaşımlarımız var. 7 kere evet zam gördük. Bu geceden geçerli olmak üzere az sonra saat 12'den sonra 2 lira 25 kuruş mazota, galiba 80 kuruş da benzine zam geldi. Yani mazotun fiyatı şu an 25 lira olmuş oluyor ki 30'a kadar falan bekleniyor bu enerji krizi içerisinde. Onu zaten bu videoda paylaşmıştım. Kıymetli arkadaşlar, fiyatlara bir şöyle bir bakalım. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Bir ikinci video oluyor çünkü. Ons altın 1986 dolar. 2000 doların biraz aşağısına geldi. Bunun düşme sebebini az sonra tartışacağız. Gram altın 936 lira. Dolar 14 lira 65 kuruş. Euro 16 lira 25 kuruştan alıcısını bekliyor ve görüyor. Peki ne oldu da acaba bu ons altın neden düştü, bir miktar geriledi? Herkesin aklındaki soru bu. Arkadaşlar bu görüşmeler oluyor. Ya birinci nedeni bu. Yani Rusya, Ukrayna üçüncü müzakereleri sona eriyor. İşte insani yardım konusunda, koridor açılması konusunda bir takım anlaşmalar, ufak tefek hani anlaşıyoruz gibi havalar doğduğundan dolayı buna tepki olarak biraz aşağı doğru düşmekte. Zelenski, Ukrayna Başkanı Zelenski sanki su koyuveriyormuş gibi bir hava var gibi algılanıyor piyasada. Yani hani biz anlaşabiliriz. Hani Rusya'nın istediği işte Kırım'ın tanınması, şu bu gibi konularda görüşebiliriz demesi. Hani sanki bir teslim bayrağı mı çekecek acaba diye düşündürüyor piyasayı.
Ondan ötürü bu dolar ons bir parça geriye çekilmiş oluyor. Ons altının geriye çekilmesindeki bir neden de arkadaşlar, tabii piyasayı takip ettiğimiz kadarıyla Amerika Hazine Bakanı Yellen'in kripto paralarla ilgili, Bitcoin ile ilgili açıklamaları oldu. Kripto paralarla ilgili ve Bitcoin ile ilgili gelecekte iyi iş yapabileceğini, ekosistemi düzenleyebileceğini, ülkeler arasında hızlı ve çabuk transfer sağlanabileceğini ve kolaylıklar yapabileceğini dediği andan itibaren kripto paralar, Bitcoin başta olmak üzere yükselmeye başladı. Yani altından bir parça para çıkıp kripto paralara, fonlara akmış olabilir. Yani kripto paralar yükseldiği zaman altından çıkan para oraya girdiğini size söyleyebilirim kıymetli arkadaşlar. Bunu böyle söyleyeyim. Arkadaşlar durum çok vahim albayım derken boşa demiyorduk. Yani bu şeyler benzin ve yakıt zamları çok şeyi germeye başladı. Ekonomik durumu germeye başladı. Burada size bir ufak uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi tabii ki hükümet ve Merkez Bankası da bu durumun farkında. Yani piyasadaki insanlar, vatandaşlar sızlanmaya ve söylenmeye başladı. Yani bu kadar zam üst üste olmaz. İnsanlar bunu bir ümitsizlik, bir mutsuzluk, bir eksi puan olarak yazıyor. Yani hükümetin hanesine. Yani demem o ki her zaman uyanık ve hazır olun. Ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum ama bu aralarda yine bir böyle bir şey olabilir. Yani bir, nasıl söyleyeyim, bir uslandırma, piyasayı uslandırma, yine bir dolara vurma, bir şeyler hazırlanıyor ve planlanıyor olabilir diye düşünüyorum. Vakti geliyor gibi düşünüyorum. Hele bu dolar biraz daha böyle bir 15, 15.60 gibi çıkarsa, hele 16'lara falan giderse bu kesin gözüyle bakıyorum. Piyasaya bir hamle yapmaya kesin gözüyle bakıyorum. Dolayısıyla uyanık olun. Bu 20 Aralık gecesindeki hadise bir kez daha yaşanabilir. Bir hazırlıklar yapılıyor olabilir. Ancak bu hazırlığın ne zaman ve ne şekilde olacağını, ne şekilde bu işin gerçekleştirileceğini kimse bilmiyor. Sadece o çevreye yakın insanlar, iş adamları, şunlar bunlar bilebilir. Bizim gibi gariban küçük küçük vatandaş, orta sınıf vatandaş bunları bilemez. Ancak bu duruma da kendinizi hazır halde tutun. Bu böyle gitmez. Çünkü devamlı eksiye gidiyor puanlar, hesaplar. Dolar ileri doğru gitmeye, atak yapmaya hazır gözüküyor. Onu düşünün. 17 Aralık'ı hatırlatıyor. 17 Mart'ı hatırlatıyorum arkadaşlar. 17 Mart'ı size işaret ediyorum. 17 Mart'ta Merkez Bankası'nın yine bir faiz toplantısı var. Bu faiz toplantısında bir şeyler yapılabilir mi diye de düşünüyorum. Her ne kadar faiz hani arttırılması hiçbir şekilde gündemde değilmiş gibi gözükse de yani her şey olabilir. Uyanık ve hazır olmalıyız ve bunun için ne yapmamız gerektiğini az sonra söyleyeceğim. Kıymetli arkadaşlar, tabii faiz artırımı hani istenmiyor. Faize karşı bir politika yürütülüyor. Bütün dünyada faiz artırılırken ülkemizde Merkez Bankası faizleri hatta düşürüyordu biliyorsunuz. Amaç da istihdamı arttırmak, işte işsizliği azaltmak, üretimin, faaliyetlerin daha yoğun olarak o gelmesi olarak düşünülüyordu. Ama bu iş biraz ters tepti. Ters tepti diye düşünüyorum. Savaş da bunu şeye çevirdi. Yani tersine alaşağı etti bu gibi durumları. Şu an istihdam yapacak bir hal kalmadı. Üstüne üstlük enflasyonun son zamanların en büyük enflasyonu gelmesi, üretici enflasyonlarının %105'i vurması, Şubat ayındaki enflasyonun %58 olarak açıklanması durumu daha da tetikler bir hale getirdi. Yani iki şeye bugün dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bir hadise yapılabilir mi? Yine bir gece yarısı operasyonu bir yerden bir para bulup tak diye bunu bir basıp yapılabilir mi? İnsan bekliyor. Daha önce yapılmış bir şey neden bir kez daha yapılmasın diye düşünüyorum. Uyanık olun diyorum. Bir ikincisi de 17 Mart'ta acaba bir sürpriz çıkar mı? Çünkü daha önceki çeşitli videolarda bahsettiğim gibi el kol bağlandı. El kol bağlandı. Savaş ortamındayız. Amerika Fed faiz artırmaya kesin karar vermiş gözüküyor. Dolarlarını çekecek. Dolar kıtlığı görülecek. Dolar kıtlığı görüldüğü zaman da doların fiyatı daha da çok artacak, depreşecek diye düşünülebiliyor. Dolayısıyla bu iki yoldan birine gitmek zorunda kalabilir. Onu size söylemek istiyorum. Normal görünüşe ve standartlara göre Neron Premium'un ücretli bir şey, basit bir şey değil, çalışılmış bir indikatör ve yazılım günlükte al verme durumunun devam ettiğini size söylüyorum. Bu ne zaman sat vermeye başladığı zaman videolarımızdan bunu görebilirsiniz. 4 saatlikte, günlükte her şeyde çalışıyor. Bazen soruyorlar, ben bu şeyin yaratıcısı değilim, yazılımcısı da değilim. Altta adamların siteleri var. Yani gidip oradan görüş alabilirsiniz. Benim hiçbir bağlantım yok. Ama bildiğim dolar, borsa, şeyler, gümüş, her türlü yerde çalışabildiğidir bu yazılımların ve bu indikatörlerin, bu sinyal veren indikatörlerin. Onu sadece bilebiliyorum arkadaşlar. Şimdi doların eğer hiç ellenmezse, dokunulmazsa ilk etap 15'in üstüne gideceği kesin gözüyle bakıyorum. Ama bu 15 ve 16'ya doğru yaklaştıkça da bir operasyonun gündeme gelebileceğini ve bana göre şu anlarda bununla ilgili görüşmelerin yapıldığını, bir hazırlık yapıldığını tahmin ediyorum sadece. Sadece tahmin ediyorum. 20 Aralık gecesini de bilemezdik. Yani bir gün önce her şey çok daha farklıydı. Bütün söylemler bir gün sonra çok daha farklı bir hale geldi. Yani bizim biliyorsunuz en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi şeffaflık. Ya Batı ülkelerinde Fed'in faiz arttıracağını, 0,25 en az arttıracağını 8 ay öncesinden, 10 ay öncesinden uçan kuş Topraktaki solucan, ne bileyim havadaki çiğ, nem, bulut biliyor. Buna göre insanlar tedbirlerini alıyor. Ama biz de yarın saat 7.15'te bile herhangi bir farklı bir olay gerçekleşebilir. Farklı bir sisteme girilebilir. Faiz dik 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 faiz arttırımlarına gidilebilir. Yani her şey mümkün gözüküyor. Bunu bilebilmek mümkün değil. Onu size söyleyeyim. Ama böyle bir şey ben tahmin ediyorum yine yakınlarda. Onun için de eğer bir karlar alınabiliyorsa, çok terste değilsek, kar almışsanız özellikle bir miktarını cebe koyabilirsiniz. Tekrar düştüğünde yerine koymak, alttan almak açısından söylüyorum arkadaşlar. Ons altın 1985 dolar şu an gözükmekte. 1985 dolar gözükmesinin anlamı arkadaşlar 2000 biliyorsunuz, 2000, 2040, 2050 gibi dolarlara gitmişti. Çok büyük bir bakın sel de verdi o şeyde yazılım. Yani bu bir miktar daha aşağı gelebileceğini bize gösteriyor. Şimdi yalan söylemek iyi değil. Yani yazılım neyse bizim onu bakmamız gerekiyor. Bu şeyde bu büyük mumda tabii bu küresel bir durum, onu söylüyorum. Savaş durumu acaba hani müzakerelerle çözümlenebilir mi? Yani Rusya geri adım atar mı? Zelenski de anlaşmaya yanaşmak istiyor. Bazı şeyleri feda mı ediyorlar? El altından masa altında Rusya ile bu Zelenski arasında bir gizli görüşmeler, bir pazarlıklar mı yapılıyor? Bitecek mi gibi bir anlayışın söz konusu olduğunu ben düşünüyorum. Buradaki ons altının bu şekilde aşağı düşüşünde. Hani bir miktar kar satışları düşünülebilir ama bu kadar kar satışı da olmaz. Onu söylemek istiyorum. Bir de kripto paralara dair yani boş bir insan değil Amerika Hazine Bakanı Yellen açıklamaları Amerika'nın bu işe bir ışık yaktığını gibi algılanabilir ve coinlerde bir pump olur mu diyerekten o fonların, altın fonlarının en azından bir kısmının coinlere kaydığını görmemiz mümkün olabilir. Daha önce de bunları izlemiştik ve gözlemlemiştik. Hatta kızmıştık ya bu kripto para olduğu için altın artmıyor gibilerinden bazı söylemlerde bulunmuştuk. Dolayısıyla kripto paradan Bitcoin'in 42.000 seviyesinin üstüne geçmesi 38.000 lira düşmüşken bize bunu düşündürüyor. En azından bana onu düşündürüyor. Yarın bakacağız ama sel durumu oluşmuş durumda günlükte bir miktar ben biraz daha aşağı kaymasını beklemem mümkün olabilir. Bu şeye göre bakalım Neron bize doğruyu gösterecek mi? Zararı kestirecek miydi eğer yatırım yapsaydık? Şuralara falan kadar belki gelebilir, 1925'lere kadar. Bakalım, tabii ki savaş her an her gün değişik değişik anlayışlar çıkarıyor. Bir anda tekrar görüş, fikir, çatışma veya Rusya'nın başka bölgelere de girme isteği, mesela Moldova'yı istiyor. İşte ne bileyim ben daha değişik aradaki ülkelerle de bir sıkıntı yaratabilir. Tekrardan çıkıp yukarılara doğru gelebilir. Ha biz öngörümüzü tutturduk mu tutturduk. 2000 dolar gelir mi diyorduk, geldi.
Şimdi bundan sonrasına bakacağız artık. Şimdi bu aşağılara salınım. Şu ikisi arasındaki mücadele bekliyorum. 85 ile işte 2000 dolar arasında bir mücadele bekliyorum. 2000 doları zaten bakın şurada görmüştü. 2000, 2050 dolarları falan gördü biliyorsunuz. Yani o öngörümüz o şekilde. 2000 doların üstünü de savaşın durumuna göre olabileceğini söylemiştim. Gelişmelere göre olabileceğini söylemiştim. Bekleyip göreceğiz. Gram altın tabi ons altının bir miktar geriye düşüşünden o da etkilendi. Bir tarafı ons altına bağlı. Yani bunun düşüşü zaten gram altın fiyatı diye bir şey bizim ülkemizde yok. Gram altını bir tarafı ons altın hep diyoruz. Bir tarafı dolarla şey yapıyor, destekleniyor. Çarpanlarından çıkan bir fiyat. Ancak gram altında henüz bir günlükte bir sat durumu gözükmüyor şu an. Çok aşağıdan beri bir al durumu halen günlükte devam ediyor. Tabii 4 saatlikte baktığımız zaman biraz daha belki farklı bir sonuç ortaya çıkabilir. Onu da bakalım. 4 saatlikte bir sat verdi. Bu bize bir şeyleri gösterebilir. Şimdi durduk yere bu yazılımlar sat vermiyorlar. Özellikle bu yazılım konuştuğum kadarıyla arkadaşlarla teknik, yani indikatörlere göre değil, grafiklere göre değil, kendilerine göre yazdıkları bir algoritmayla çalıştığını söylemişlerdi. O benim ilgimi çekmişti. Şimdi bu da bir miktar daha aşağı gelmesi mümkün yarın ons altının durumuna göre. Yani nerelere kadar gelebilir derseniz de yani aşağılarda bir 860 var. 860 ile 950 arasında şu anlık gelip gidiyor. 1000 lirayı geçecek demiştik. 1000 lirayı geçti mi 1000 lirayı? 1000 liraya daha dokunamadı. Şurada geldi mi? 970'lere kadar geldi. Bakalım yarın neler gösterecek? Bu bugünkü anlık haberlerin etkisiyle de bu şekilde bir basmış olabilir aşağı doğru. Bekleyip göreceğiz. Bununla ilgili yapacak bir şey yok ama şu an bir hani en azından indikatör bazında aşağı doğru bir durum söz konusu getiriyor ama halen kanal getiren kanalın üst seviyelerinde de olduğunu görebiliriz. Şuralarda böyle biraz oyalanacakmış gibi bir hal var. Onu size söylemem lazım. Euro'da da 16.25. Şimdi arkadaşlar bu da enteresan bir Euro dolar paritesi tabii durumu söz konusu. Yani şu an dolar bakın Euro 16.25'e geldi. Biz 16.50 falan filan olabilir derken neredeyse oralara doğru gidecek. Dolar karşısında Euro'nun bu sefer bir güç kazanması durumu söz konusu oldu. Dolar endeksi demek ki bir parça düştü. Euro ona göre değerlenince de bir miktar yukarı çıkmış olabilir. Zaten sepet mantığından hep bahsediyoruz. Gram altında şunu da söyleyeyim. Gram altına geldiğimiz zaman hangi emtia olursa olsun bunu yapmamızda fayda var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan tekrar gram altını bulmak istiyorum. Buldum. Şimdi gözünüze bir fiyat kestirmeniz gerekiyor. Çünkü hiçbir mum Sonsuza kadar hiçbir kanal yukarı doğru gitmez. Mutlaka düzeltmeler, haberlerinde teşvikiyle aşağı yukarı doğru salınımlar yapar. Doğru olan kademeli satmaktır, kademeli almaktır. Bunu zaten her videoda izliyorsunuz. Yani 1000 lirayı gözüne kestirdin diyelim. 1000 liraya geldi, dokundu veya 980, 990 veya ne bileyim 1000 lira oldu diyelim. Orada bir kısmını satman gerekiyor. %25 olur, 30 olur, 40 olur, 50 olur. %30-40 satılabilir. Satıldığı zaman zaten kârda olmuş oluyorsun. Eğer kârdaysan. Bu dediğim şeylerden hariç tabii 1060'ı görmüştü biliyorsunuz. 1070'lerden alanlar falan oldu. Onlar zararda, onların satmasını ben tavsiye etmem. Gider gelir yine oraları bulur. Kârdan bir miktarını aldıktan sonra artık kafası rahat olur. Elinde çünkü cash parası olacaktır. Bu diyelim ki geldi aşağı, bu delirdi. Russell doğru bir şey verdi ve aşağıda 860'lara gitti. Elinde para var, kar aldığında para var. Gir alttan tekrar. Hatta bir bölümüyle gir. Baktım biraz daha aşağı iniyor. 820'lere iniyor. Bir parça da o paradan biraz daha al. Yani bu şekilde kademeli almak, kademeli satmak zararınızı azaltacaktır. Bu otomatik robotlar da zaten bu sistemle, bu kafayla çalışıyor. Onu size arkadaşlar söylemek istiyorum. Euro'daki çıkış bariz gözüküyor dedik. Gümüşte de arkadaşlar bakalım, gümüş 12 lirayı falan bulmuştu. 12.40 falan diyorduk. Şimdi kıymetli madenlerde burada da bir gümüşte de bir düşüş hafiften söz konusu. 13 lirayı şöyle bir bulduktan sonra, şey attıktan sonra şu dediğimiz yerlere. İşte bu kıymetli madenler neden düşebilir? Şunlardan dolayı bir beklenti içerisine girilmiş olabilir. Tekrar ediyorum. Savaş durumundaki şeyin, risklerin biraz hafif de olsa bazı haberlerle azalıyormuş gibi gözükmesi. Bir de biliyorsunuz Fed'in bu Aralık'ta, Mart'ta faiz arttırımı olacak. Faiz arttırımları biliyorsunuz kıymetli madenleri aşağı doğru çeken bir etken zaten. Ve işte bu emtia alımlarının, varlık alımlarının durdurulması ile ilgili, azaltılması ile ilgili birkaç demeç bunları biraz aşağı çekebilir. Ama yani kripto paraları da göz ardı etmeyin. Kripto paralar da çünkü biraz fonlar oraya geçmişe benzer. Bakın buy vermiş yazılım ve yukarı doğru gitmekte. Şimdi ilk hedef 43.670 olacak. Bir türlü geçemediği şurada, eğer bu bir boğa piyasasına tekrardan kendini atacaksa işte bu 50.000, 51.000 seviyeleri geçilmek zorunda olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bir önceki videomuzu da lütfen siz izleyin. Orada da farklı şeyler bahsediyorum. Daha duygusal şeylerden bahsediyorum. Benzin zamlarından bahsediyorum. Ve bir de burada bakın, bir size hep söylüyorum videolarda bir klip özelliği var. Bir de bir şu beğenme tıkı, bak bu kadar insan izliyoruz bazen. Yani bir beğen şuraya bakın. Bak azalttım. Bir tane beğeneyim, çoğaltayım. Beğenmiyorsanız da beğenmeme butonuna tıklayabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Paylaş butonlarında paylaştığınız zaman sosyal ağlarınıza tıkladığınız zaman oraya doğru gider ve bu bize çok fayda sağlar. Yeni bir özelliği geldi YouTube'un, klip özelliği. Bakın bir tane göstereyim. Şimdi ben diyelim ki bu videomun şey yapıyorum. Basıyorum bir yere klip diye. Oradan bir 10 saniye, bazen uzatabiliyorsunuz bunu biraz daha. 10-15 saniye bir yer alıyor orada. İstediğiniz bir bölümden getirip kaydırarak o şeyi alabiliyorsunuz. Şöyle.
Ve sonra buna bir de şöyle işte bir başlık bir şey yazıyorsunuz. Özgür Maral'ın yeni videosu gibilerinden. Mesela şöyle yazayım da anlayalım. Özgür Maral'ın yeni klibi. Klibi paylaş der. Otomatik burada arkadaşlar klibi paylaş dersiniz. Sosyal medyanız varsa WhatsApp'ınız, insanlara göndermek isterseniz onlar. Diyelim Twitter'a paylaşacaksınız. Twitter'a geldiniz. Otomatik oraya atacaktır şimdi bakın. Bu çok çok önemli, çok çok güzel bir özellik almış. Bir bölümünü sadece kırpıyor. Yani en büyük bana desteğiniz herhalde bu olur. Bu da benim Twitter kanalım. Tweetle diyorsunuz. Facebook'a da gidebilir, her yere gidebilir bu. Ve bu şekilde bir sonuç ortaya çıkıyor. Ve orada insanlar gördüğü zaman en azından tıklayıp bazen gelebiliyorlar arkadaşlar. Ve daha çok izlenmiş oluyoruz. Özgür Maral bir makas klip kestim diyor. Tıkladığı zaman nereye gidecek o arkadaş mesela? Bu küçük kesidi izleyecek önce. Tıkladığı zaman da nereye gidecek? O bizim videomuza gidecek tekrardan. Aslına gidecek ve tamamını izlemek istiyor olabilecek arkadaşlar. Bunu da sizlerden rica ediyorum. Burada bakın geldi. Videonun tamamını izle. Şimdi o küçük şeyi izletecek. Kestiğiniz yeri daha doğrusu. Videonun tamamını izle dediğiniz zaman da videonun tamamını size gösterecektir ve böylelikle bize bir parça daha hani tanınırlık sağlamış ve destek sağlamış olacaksınız. Elleriniz dert görmesin diyorum. Bugünkü zammımız vatana millete hayırlı olsun. Artık yıldık. Yani 7 kere zam, 7 günde 7 zam olmaz. Hem de 2 lira 2 lira geliyor. Arkadaşlar 2 lira 2 lira. 5 kuruş değil yani. Daha dün gelmişti 1 lira. 7 gün üst üste zam oldu. Bu tarihte çok az olmuş bir şey. 17 Mart'ta sizce faiz artırımı olur mu? Ben de sizin görüşlerinizi sorayım. Sizce ons altın neden düştü? Ben fikirlerimi beyan ettim size. Bunları video altına yorumlarsanız bana sevinirim. Bir dahaki videoda eğer dilerseniz isminizle beraber, dilemezseniz video altına belirtin. İsminizi canlayarak yeni videomun içerisinde diğer insanlarla paylaşırım. İsminizi istiyorsanız da isminizi de paylaşırım. Ben için bir sorun yok diyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.